Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar güne şöyle evi e, silip süpürmekle başlıyorum. E, sizinle de şöyle biraz paylaşacağım. Zaten görüyorsunuz şu koltuk örtüsünü arkadaşlar dün e, <laughs> Ebrar'la ve Eslem Sarre biraz bir şeyler dökmüşlerdi. E, böyle e, kraker vermiştim arkadaşlar. Öyle. Onları dökmüşlerdi. Onun örtüsünü silkeledim. E, sonrasında arkadaşlar yerleri süpüreceğim. Evi toparladım. Bugün e, yapabilirsem balkonu süpürmeyi düşünüyorum. Temizlemeyi düşünüyorum. Eğer zamanım yeterse yani. E, o şekilde şimdi işlere başlayayım. Arkadaşlar ben şimdi salonu falan e, topladım, süpürdüm, temizledim, düzenledim. Geldim şimdi mutfağa. Bulaşık makinemi boşaltacağım. Bugün de misafirim var arkadaşlar. E, kayınvalidemler ve e, görümcemler gelecek bize. E, iftara gelecekler arkadaşlar. Ben de dedim e, şu işlerimi halledeyim. Sonrasında arkadaşlar yavaş yavaş iftar hazırlıklarına başlayayım.
Ve mutfağın bitmiş hali arkadaşlar. Şöyle mutfağı toparladım, düzenledim. Bulaşık makinesini boşalttım. Tekrar olan bulaşıkları bulaşık makinesine doldurdum. Ee, sonrasında arkadaşlar şöyle e, biliyorsunuz biz çocuklara inek sütü e, alıyoruz. Süt gelmişti. Şimdi onu bıraktım kaynayacak. E, bu arada arkadaşlar e, içine ben bir tane e, fincan tabağı koydum. Bunu da püf nokta olarak vereyim size. E, taşmasını engelliyor diyebilirim. Kısmi olarak yani en azından. E, şurada da arkadaşlar düdüklüde de et haşlanacak. Onu da daha yeni üzerine bıraktım. Daha kaynamadı. E, şimdi arkadaşlar ben mutfağımı şöyle bir güzel toparladım, düzenledim. E, diğer taraflarda yani e, evin diğer <laughs> kısımları falan da toplu. E, şimdi ben geri kalan işlerimi halledeceğim. Yapabilirsem dediğim gibi balkonu halledeceğim. Arkadaşlar şimdi ben geldim e, yemek faslına. Şöyle yemeklerimi hazırlamaya başladım. E, şurada arkadaşlar Yağım ve salçam kavruluyor. Ee, bugün arkadaşlar e, güveç yapacağım. Şöyle patatesli, e, etli. Şurada da etimi haşladım zaten. Etli güveç yapacağım arkadaşlar. E, yanına da e, bulgur pilavı yapmayı düşünüyorum. Salçalı böyle acılı falan. Bakacağız. Şimdi ben e, yemeğimi yapmaya devam edeyim. Zaten e, anca yemeklerimi hazırlarım. Bir kavanozum daha var. Bakacağım az gelirse onu da e, ekleyeceğim yemeğime. E, şimdi ben yapmaya başlayayım. Ve e, yemeğimi hazırladım. Şöyle suyunu, baharatını, tuzunu falan da ekledim. Etini de ekledim arkadaşlar. Şimdi pişmeye bırakacağım. E, iftara yakın da pilavımı yapacağım. E, o şekilde şimdi yemeğimi pişmeye bırakabilirim. Ben yemeğimi e, bıraktım. Pişiyor şu anda. Ay bugün o kadar yoruldum ki e, bir de oruç olunca bayağı bir boğazım kurudu. Konuşamıyorum, kusura bakmayın. Burada da arkadaşlar e, kek attım fırına. Üzerine e, arkadaşlar şöyle krem şanti hazırlıyorum. Dedim bugün de tatlısı bu olsun. E, üzerine de süsleyeceğim zaten. Size şimdi yemeğimi de göstereceğim. Bakın arkadaşlar çok güzel kaynıyor. Mis gibi olacak inşallah. E, iftar yemeğini de sizlerle yine paylaşacağım. Ben iftar hazırlıklarına devam ediyorum. Şurada da arkadaşlar mercimek çorbası yapıyorum. Ee, şöyle burada yemeğim pişti. Dinlenmeye bırakacağım şimdi. Biliyorsunuz dinlenmiş yemek daha güzel oluyor. Bir de hani e, son dakikada böyle araya sıkıştırmayayım istedim. Bu arada arkadaşlar kekim de pişti. Onu da fırından çıkardım ve soğumasını bekliyorum. Ee, üzerine de krem şantisini ekleyeceğim. Ee, krem şantiyi de arkadaşlar hazırladım ve dolaba bıraktım. Hani birazcık e, tutsun diye, daha iyi olsun diye. E, sonrasında arkadaşlar yine sizlere yapım aşamalarını e, göstereceğim.
Evet, şimdi ben mercimek çorbamı yapayım. Üzerine de suyumu ekleyeceğim. Şimdi geldik tatlının yapım aşamasına. Tatlı dediğim arkadaşlar, e, kek yapmıştım. Üzerine şimdi böyle krem şantisini süreceğim. E, bugün kalıpta yapmadım. Arkadaşlar kalıbım e, hiç iyi değil. Gerçekten hiç iyi değil. Boşuna para vermişim. Ben onu nereden aldım? Şok Market'ten almıştım sanırım. Evet, Şok Market'ten aldım ve hiç iyi değildi. O yüzden kullanamıyorum. Yani kek öyle bir iki sefer şansıma çıktı. Ama onun dışında çıkmıyor. Ben de o yüzden şöyle tepside yapmak durumunda kaldım. Kendime böyle güzel granit hani kek kalıplarından almak istiyorum. Önerebileceğiniz marka varsa bana aşağıya yorumlar kısmına bırakırsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, ben şimdi şöyle kekimin krem şantisini süreyim. Üzerinde süslemelerini yapacağım. Sonra tekrardan görüşelim. Ve pastamın son hali görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle damla çikolatalarla e, süsledim. Krem şantiyle falan gayet güzel görünüyor. Arkadaşlar böyle hafif bir e, pasta seçmek istedim çayın yanına. Çünkü şerbetli tatlı gerçekten ağır geliyor. Ben de o yüzden yapmak istemedim. Böyle hafif olsun, daha rahat olsun istedim. E, o şekilde umarım pastamı da beğenmişsinizdir. Bu arada ben mercimek çorbasını bıraktım, kaynıyor. E, güvecim hazır. Birazdan da pilavımı yapacağım arkadaşlar. Sonrasında sofra faslı falan derken e, bugün de yine bitirmiş olacağız inşallah. Yine e, tekrardan görüşelim inşallah. Arkadaşlar şimdi bütün yemeklerimi hazırladım. Şöyle pilavımı da bıraktım üstüne. Şimdi o da kaynıyor. Böyle güzel bol salçalı e, acılı bir pilav yaptım. Yani umarım acılı olmuştur. E, burada da arkadaşlar salatamız e, hazır. Birazdan arkadaşlar sofrayı kurmaya başlayacağım. Sonra tekrar iftar sofrasında görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bu vlogumuz da böyle geçti arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz, keyif aldığınız bir vlog olmuştur. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz destek amaçlı olarak çok mutlu oluruz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.